Sultan, derhal doğuda bağımsızlık ver de Kürt devleti kurayım. Sus bitch. Sultan, derhal Mısır'da özerklik ver de keyfi sefa süreyim. Emredersiniz efendim. bin sekiz yüz otuzdan sonra Kavalalı Mehmet Ali Paşa Osmanlı'ya çok ağır bir tokat atarak Mısır'da üstünlük sağlamıştı. Bu durumdan gaza gelen ve ilham alan Kürt emiri Mir Muhammed Paşa da isyan etmek istedi ama padişah tarafından biçlenerek yakalanıp ahirete kapıda ödemeli şekilde kargolanmıştır. Fakat Osmanlı erkanı tarafından paketlenen Kürt kökenli isyancılar durmadı ve elli yıl içerisinde ondan fazla isyana karıştı. Tabii çıkan isyanlar bastırılmış ve Türk-Kürt ilişkileri belli bir uzlaşma üzerine inşa edilmiştir. Yani Cumhuriyet dönemindeki gibi sert ortam yoktu. Uzlaşma dönemi demek daha doğru olacaktır. bin dokuz yüz yirmi üç yılında Türkiye Cumhuriyeti kurulduğunda bir ulus devleti olacağı belli olmaya başlar. Kürtler hemen isyan etmezler. Ancak hilafetin kaldırılması, medreseler, tekkeler ve zaviyelerin kapatılması, askerin bölgeye yavaş yavaş yerleşip karakollar yapması kimi Kürt aşiretlerini rahatsız eder. Ha bir de Atatürk'ün Kürtlere verdiği özerklik sözünü tutmaması gibi ilginç bir iddia var. İlber Ortaylı hocamıza bu sorulduğunda ben bilmiyorum dediğine göre heybetli Yusuf Kayaalp'e tezek yemek düşer. Bu tarz olaylar Cumhuriyet döneminde yirmiden fazla isyanın çıkmasına sebep olur. Çoğu da oldukça sert yöntemlerle bastırılır. bin dokuz yüz yirmi üç ila bin dokuz yüz otuz sekiz Atatürk yılları da isyan dönemi adıyla noktalanır. İsmet Paşa'nın iktidara gelip milli şef sürecini başlatmasıyla ayrılıkçı Kürtlerin pek bir sesi çıkmaz. Çünkü ortam oldukça katıydı. Zaten isyanlar köküyle beraber ortadan kaldırılmıştı. Akabinde yaşanan İkinci Dünya Savaşı'nda bu sessizlik devam etmiştir. Menderesli yıllarda ise Kürtlerle tıpkı Abdülhamit dönemindeki gibi bir uzlaşma dönemi başlar ve Kürt aşiret liderleri Demokrat Parti'den milletvekili olur. Evet, ezilen halk artık siyasetin nimetlerinden şıkır şıkır faydalanıyordu. Tıpkı diğerleri gibi. Afiyet bal şagır agam. D P ile arası iyi olan Kürt aşiretlerinin çocukları İstanbul ve Ankara'da okumaya başlar. Kürt gençleri burada beraber takılıp geçmişteki isyanları yad edince hadi gelin bir de biz deneyelim dese de devlet bu hareketlenmeyi erken fark eder ve toplam kırk dokuz Kürt gencini bölücülük yaptığı gerekçesiyle içeriye tıkar. bin dokuz yüz elli dokuz yılında yapılan bu olay tarihe kırk dokuzlar davası olarak geçmiştir. bin dokuz yüz altmışta yönetime asker gelince Kürt hareketi tekrar hız kazanır. Askere göre Menderes ve arkadaşları her şeyin sorumlusuydu. İşte bunlardan biri de Kürtlerin asimilasyonuydu. Demokrat Parti döneminde bu asimilasyon askıya alınmış ve Kürt milliyetçiliği yükselmişti. bin dokuz yüz altmış iki yılında bu duruma çözüm bulunur ve yatılı ilköğretim bölge okulları yani YİBO kurulur. YİBO'lar köylü ve fakir çocukların eğitimi için faaliyet göstermeye başlar. Çoğunlukla Kürt coğrafyasında kurulan bu okullarda binlerce Kürt çocuğu eğitim almıştır. Yine aynı vakitlerde ilan edilen yeni anayasa örgütlenme özgürlüğü sağlar. Böylece sol hareketler yeni anayasayla beraber daha da güçlenir. Kürt gençlerinin çoğu da bu sol hareketlerin içindeydi. Siyasi parti olarak da Türkiye İşçi Partisi'ni kendilerine yakın görüyorlardı. Sonra Kürt gençlerinin arasından biri, lan biz niye başkalarına gebe oluyoruz? Kendi grubumuzu kursak ya. Akabinde bin dokuz yüz altmışın sonlarında Türk solunda yer alan birçok Kürt kendi örgütlemelerini oluşturdu. Irak'ta Barzani'nin partisi gibi Kürdistan Demokrat Partisi adında yasa dışı bir parti kurulur. Daha sonra altmış dokuzda Devrimci Doğu Kültür Ocakları kurulur. bin dokuz yüz yetmiş bir muhtırasından sonra bu tarz dernek ve yasa dışı partiler kapatıldı ve ayrılıkçı Kürtler kodese tıkıldı. İşte yaşanan bu süreçte hapishanedeki Kürtler radikalleşmeye başlar ve Kürt halkının kurtuluşu için silahlı mücadele Charter anlayışı hakim olur. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Ecevit'in genel affıyla hapishaneye alınan bütün solcular ve Kürtler serbest kalır. Hapishaneden çıkan ayrılıkçı bu Kürt gençleri yasa dışı örgütler kurarak Kıvılcım'ı yakmıştı. Örgütler Irak'taki Kürtleri kendilerine ilham kaynağı olarak görür ve Birleşik Kürdistan'ı kurmak için örgütlenmelerine hız kazandırırlar. Birleşik Kürdistan derken de Türkiye, Suriye, Irak ve İran'ın topraklarını kapsayan Sosyalist Birleşik Kürdistan'ı kastederler. İşte bu dönemde de Abdullah Öcalan liderliğinde Apocular diye garip bir grup belirmeye başlar. Apocular daha içine kapanık, otistik takılan ve entelektüel olmayan minnacık bir gruptu. Söylemde radikalleşen ayrılıkçı Kürt hareketi Apocular ile harekete geçmeye hazırdı. Evet, günümüz P K K'sının temelinden bahsediyorum dostlarım. Ama dilerseniz grubun başındaki Öcalan'dan biraz info vereyim size. Zira P K K terör örgütü sosyolojik olarak kişi kültüne dayalıdır. Yani Abdullah Öcalan'ın varlığıyla özdeşleşmiş bir örgüttür. O tek liderdir, tek adamdır ve tek komutandır. Ha, buna itirazın mı var adamım? Derdini A K kırk yedinin namlusunu anlatabilirsin öyle adam. Abdullah Öcalan resmi kaynaklara göre bin dokuz yüz kırk dokuz yılında Şanlıurfa'da spamlanmıştır. İlk öğretimini tamamladıktan sonra asker olmak için sınavlara girse de başarılı olamayınca Ankara'da lise okumak için yollara düşer. Lise yıllarında Abdullah Öcalan rüzgar nereden esiyorsa oraya savruluyordu. Hatta kendi iddiasına göre ülkü ocaklarını ziyaret eden ateşli bir antikomünist olmaya oldukça meyilliydi. Antikomünist birçok eyleme katılmış, Komünizmle Mücadele Derneği'nin düzenlediği toplantılara gitmiştir. Ayrıca muhafazakar bir öğrenciydi. Sıklıkla Maltepe Camii'ne gidip öğlen namazını iki rekat kılıp akşamı da kaza ettiği Evliya Kayaalp'in Mabat kaynaklı arşivinde rivayet edilmiştir. Sonra bu saçı sakalı birbirine karışan abimizin etkili kitaplarını görünce aslında komünizm o kadar da kötü değilmiş ha diyerek komünist oldu. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Diyarbakır'da kısa bir kadastro memurluğu yaptıktan sonra Bakırköy Tapulama Müdürlüğü'ne atanıp İstanbul'a geldi. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi'ne kayıt yaptırır. Ama aynı yıl Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi'ne geçiş yaptı. Ankara Siyasal Bilgiler Fakültesi'nin kütüphanesinden bir kitap alıp evine giden Öcalan ömrü boyunca kitabı geri getirmemiştir. Kitabın getirilmediği kaydı günümüzde dahi kütüphanenin sisteminde duruyor. Siyasalda sol fikirlerle daha da haşır neşir olan Öcalan zaten yanlış kıldığı namazı da bırakarak dine ilgisini tamamen kaybetti. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Öcalan Doğu Perinçek'in Şafak bildirisini dağıttığı gerekçesiyle tutuklanır ve altı ay mapus damlarında çile çeker. Akabinde devrimci kafayı da köşeye bırakan Öcalan kendilerine yeni bir politik fikir oluşturmak için ilk olarak arkadaşlarıyla Ankara Tuzluçayır Mahallesi'ndeki evinde, daha sonra da Çubuk'ta toplantılar düzenlemiştir. Bunlar P K K'nın ilk toplantıları olarak tarihe geçebilir. bin dokuz yüz yetmiş dörtte asker tekrar kışlaya çekilince ortam rahatlamış ve Öcalan da kısa süre sonra Marksist arkadaşlarıyla Ankara Demokratik Yükseköğrenim Derneği'ni kurmuştu. Genel Sekreteri Öcalan olan dernekte çeşitli politik tartışmalar sonucunda Kürdistan sömürgedir tezi ağır basmış ve bu politik temel üzerinde P K K'nın ilk kuruluş çalışmaları başlamıştır. Öcalan'ın yeni örgütü kısa sürede şekillendi. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Öcalan ile aşağı yukarı on beş arkadaşı Ankara Dikmen'de yaptıkları bir toplantının sonucunda üniversiteyi tamamen bırakıp bağımsız Kürt devleti için mücadele vereceği konusunda karar aldılar. Grup Apocular adıyla yavaş yavaş piyasa yapıyordu. Henüz emekleme aşamasındaki grup gazete ya da dergi yayınlamadı. Çünkü yoksulların bunlara verecek parası yoktu. Ayrıca okuma yazma bilmeyenlere de ulaşma şansları olmayacaktı. Bunun yerine istedikleri desteği alabilmek için Güneydoğu'daki Kürtlerle birebir görüşme yapmak daha az masraflıydı. Evet, ofis kiralamak, matbaa makineleri edinmek için para bulmaya gerek yoktu. Hem bu tür radikal gazetelere açılan sayısız davayla uğraşmak da zulüm olabilirdi. Bunun yerine Öcalan ve yandaşları geliştirdiklerini düşündüğü bu yeni metotla vaat ettikleri devrime odaklanabileceklerdi. Ama Öcalan Kürt eylemcilerinin büyük bölümünden destek alamadı. Çoğuna göre Öcalan devrimci olmaktan ziyade aşırı sert, biraz eğitimsiz ve epey toy biriydi. Gerçekten de Öcalan hırbonun tekiydi. Ama Napolyon hırsı vardı herifte. Köy köy gezip gizli gizli propagandalar yaparak insanları silahlı eylem için gruba davet ediyordu. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında bir konuşmasında şöyle demiştir. Eğer bir halk kendi geleneğine sarılır, kendi dilini kullanır ve kültürünü canlı tutarsa bu da bir başkaldırıdır. Ama gerçek başkaldırı silahlı olandır. Günümüzde Bitcoin ve borsada para batırmak nasıl modaysa o dönemlerde de yer altında illegal parti kurmak modaydı. Öcalan ve arkadaşları modayı kaçırmak istemediler ve bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Diyarbakır'da Kürdistan İşçi Partisi'ni yani P K K'yı kurdular. Apocuların yani P K K terör örgütünün nihai amacı Türkiye'nin doğu ve güneydoğu bölgelerinde içine alacak şekilde Suriye'nin kuzeydoğusu, İran'ın kuzeybatısı ve İran kuzey toprakları üzerinde Marksist-Leninist ilkeler doğrultusunda bağımsız birleşik bir Kürdistan devleti kurmaktır. P K K sıra dışı bir güç kazanmak için ilk yolu diğer Kürt örgütlerini ortadan kaldırmakta görür. Öcalan'ın takipçileri Lenin'den ilham alan bir tutumla rakip grupları başarılı bir devrim için zorunlu olduğuna inandıkları tek parti egemenliğine engel addediyorlardı. Öteki gruplar toplantılar düzenleyerek insanların bilinçlerini devrim yönünde geliştirmeye çalışırken APO'nun adamları savaşı başlatabilmek için alanı temizleme uğraşındaydı. Bu uğraş Apocuların fikirlerini reddeden Kürt gruplarını da hedef haline getiriyordu. Özellikle seksen öncesi metropol sokaklarında ve üniversitelerde silahlı olan sol gruplar P K K'nın ortaya çıkışıyla neredeyse yok olma noktasına gelmiştir. P K K'nın silahlı örgütleri bitirmek için bir proje olduğu iddiaları da bu sebepten dolayı ortaya atılmıştır. Ancak ihtiyar dostlarım, bu başka bir videonun konusu. on iki Eylül bin dokuz yüz seksen günü sabah dörtte T R T Radyosu askeri marşlar çaldı ve bir spiker General Kenan Evren'in ordunun yönetimine el koyduğunu duyuran açıklamasını okudu. Askeri vesayet döneminde Evren ve arkadaşları altı yüz elli bin solcu, sağcı ve ayrılıkçı Kürt'ü gözaltına aldı. seksen darbesi diğer akımları olduğu gibi Kürt hareketlerinin de üstüne çok ağır bir baskı kurar. Bu baskıdan Apocular da nasibini alıyor. Ama ne hikmetse Abdullah Öcalan darbeden önce Suriye'ye kaçıyor ve burada P K K'nın ilk saldırısı için hazırlıklarına başlıyordu. O dönem Suriye diktatörü Hafız Esad ve Suriye Gizli Servisi El Muhaberat Öcalan'ın korumalığını yaparak P K K'yı bünyesinde tutuyordu. Söylenenlere göre C I A P K K'ya yapılanma eğitimi, Öcalan'a ise liderlik konusunda info veriyordu. Bunun dışında Suriye ve Filistin ordusu P K K'ya profesyonel eğitim vererek örgüte güçlü bir kimlik kazandırmaya çalışıyordu. Kardeşiniz Filistin. Bu süreç devam ederken P K K felsefesini ve ruhunu ırkçı milliyetçi görüşe, işbirlikçi role ve temelde Marksist-Leninist ideolojiye dayandırdığı, gerilla taktik ve tekniğini uygulayan bir yapı üzerinde teşkilatlandırıyordu. Örgüt eğitimini sürdürürken Öcalan ve ekibi yeni bir strateji belirleyerek Mao Zedong'un geliştirdiği uzun süreli halk devrimi üzerinde çalıştı. Amaç basit ama etkiliydi. Türkiye'nin doğu bölgelerinde kolluk kuvvetinin olmadığı kırsal alanlara yerleş, gücünü toparla ve başta köyler olmak üzere şehirlere saldırılar gerçekleştir.
Böylece devletin güvenlik güçleri bölgede sosyal, ekonomik, politik ve askeri açıdan büyük darbe yiyerek bölgeden arındırılacaktı. Yani doğuda devletin işlevi ve etkisi azaltılacak. Bu fırsatta da P K K burada Kürt devleti kuracaktı. Artık her şey hazırdı. P K K terör örgütünün milis güçleri H R K'de oluşturulmuş, hatta başına komutan bile atanmıştı. bin dokuz yüz seksen dört yılında örgüt Şemdinli Eruh baskınlarıyla Türkiye'yi terörle tanıştırmıştı. Tabi Türkiye bu sürece aşırı derecede hazırlıksız yakalandığı için P K K ilk etapta etkili olmuştu. Zira üç beş çapulcu diye adlandırılan örgüt kaçakçılıkla mücadele için kurulan karakollara saldırınca kolluk kuvvetlerinin eli ayağı bağlandı. Köyleri basarak terör estiren P K K devletin yokluğunu fırsat bilerek bölgede pudra şekeri ağı bile oluşturmuştu. Artık terörist başı Apo büyük paralar kazanan bir baron olmuştu. Peki bu süreçte Türk hükümeti neler yapıyordu? Semra Hanım, Turgut'un balıklama atlayışına bak. Hop! İşte bir buçuk yıllık Turgut Özal kabinesi olaylara aynen böyle yaklaşıyordu. Zira Özal Şemdinli ve Eruh baskınıyla Bakanlar Kurulu'nu toplamak yerine Bodrum'a tatile giderek örgütü önemsemediğini göstermek istemiştir. Özal P K K meselesinde çok önemli bir isimdi. Zira Güneydoğu sorunu olarak dillendirilen Kürt sorununu ilk defa konuşan isim Özal'dı. Özal P K K saldırılarını ciddiye almak onları adam yerine koymaktır diye bu saldırıyı üç beş çapulcunun ayaklanması diye yorumluyordu. Ayrıca hükümetin terörden daha da önemli bir meselesi vardı. O da seksen darbesinin getirmiş olduğu içine kapanık Türkiye'deki askeri vesayetti. Özal Türkiye'yi sivilleştirmeye yönelik girdiği mücadelede ilk etapta P K K'yı fazla ciddiye alamadı. Zaten Özal'a göre Bakanlar Kurulu yani kendi kabinesi onu yani başbakanı değil Kenan Evren'i dinliyordu. Evren Paşa'nın gölgesi Özal kabinesinin tam üstündeydi. Bunun dışında Özal'ın P K K meselesinde laçka davranması Süleyman Demirel ve Bülent Ecevit'i fazlasıyla rahatsız ediyordu. Öyle ki Süleyman Demirel bu konuda sürekli Özal'ı eleştiriyordu. Özal ise bir numaralı gündemini başbakanlık döneminde hiçbir şekilde P K K olarak ilan etmiyordu. Onun yerine içine kapanık asosyal Türkiye'yi dışarıya tanıtıyordu. İhracata yöneliyor, Amerikancı ekonomi fikirlerini sağa sola empoze ediyordu. Askerin karşısında şortla çıkıyor, yüzleri asık siyasetçilerin arasında kahkahayı patlatıyordu. Dış politikada hatları kesilmiş Türkiye için Amerika'yı, Çin'i hatta Rusya'yı ziyaret ediyordu. Tabii hükümet kendi içerisinde askeri vesayetten kurtulmaya çalışırken P K K boş boş oturmadı. Saldırılarını ve şiddetini seksen yediden sonra daha fazla arttırdı. Bu sebeple daha önceden kurulan koruculuk sistemi güçlendirildi ve on bir ilde OHAL ilan edildi. doksanların başına kadar P K K büyümeye ve terör saldırılarını sürdürmeye devam edecekti. seksenlerin sonunda Türkiye'de tekrar Özal havası esiyordu. Zira onlar küçük Özal'ı yesin diyen başbakan artık reisi cumhur olmuştu. Turgut Özal Cumhurbaşkanı olunca başkomutan triplerine girerek orduyu azarladı. Ona göre T S K P K K'ya karşı çok geç önlem almıştı. Her ne kadar Süleyman Demirel'e göre bunun suçlusu Turgut Özal olsa da Cumhurbaşkanı P K K için yeterince caydırıcı önlemler olmadığını itiraf etmişti. Terör sorunu o kadar farklı bir hal almıştı ki Turgut Özal bin dokuz yüz doksan yılında yaptığı bir toplantıda şu triplere girmiştir. Türkiye'de Kürt sorununu çözebilecek tek siyasetçi benim. Nasıl efendim? Çünkü Kürdüm ben kardeşim. Nasıl yani? Ya bizim valideler işte Malatya'nın Kürtlerinden. Enteresan. Yani kıl yumağı Apo havalara girmesin ben Kürtlerin hakkını savunacağım diye. Biz burada bostan korkuluğu değiliz. Senin var ya soyunu sopunu. Turgut Özal daha sonrasında Türkiye'de bir Kürt meselesi yok, maddi sorun var diyerek olayı ırksal bir temelde yorumlamadı. Maddi kalkınma yapacağını ve böylece Güneydoğu'ya gerekli önemin verileceğini vurgulayan Özal burada iş imkanı sağlayacağını vaat ederek olaya çözümsel yaklaştı. Fakat Körfez Savaşı'nın başlamasıyla bölgeye Amerika'nın girmesi ister istemez P K K'yı daha güçlü yaptı.
Irak'ta Kürt Federasyonu da kurulunca Türkiye'nin P K K'nın etkin olduğu alanlara müdahale etme yetkisi kısıtlandı. Bu dönemde S H P Kürtçe yasağını kaldırmak isteyince Özal bölücülük olur diyerek bunu kabul etmiyor. Ama A B D baskı yapınca Kürtçeyi serbest bırakıyor. P K K'nın daha da güçlenmesiyle Turgut Özal artık güvenlikçi bir kafa yerine özgürlükçü takılarak yeni reformlar planladı. Ona göre her şey masada çözülecekti. Fakat bu çözüm süreci versiyon birin zemininden başka bir şey değildi. Mesela bin dokuz yüz doksan iki yılında İstanbul'un ortasında yapılan Nevruz kutlamalarında apaçık P K K'nın isimleri kahramanlaştırılıyordu. Yaklaşık on üç bin kişinin katıldığı ve alenen terör örgütü propagandası yapılan bu etkinlikte güvenlik güçleri hiçbir şey yapmadı. Tabi doğuda durumlar farklıydı. Orada şiddetin daha fazla olması ve JITEM faktörü gibi nedenlerden dolayı müdahale sert ve etkili oldu. Ama işin sonunda çözüm süreci versiyon bir resmen başlamıştı. Aynı yıl Talabani ve Barzani Ankara'ya davet edilmişti. Turgut Özal'ın hesabına göre Türkiye Amerika'ya destek olacak, Irak bölünecek ve Federal Kürdistan kurulacak. Bunun karşılığında da çok sevdiği Amerika Birleşik Devletleri Musul ve Kerkük'ü Türkiye'ye verecek. Yani Özal bir koyup üç alacağız diyordu. Hatta Orgeneral Necip Torumtay'a bölgeyi işgal edersek kaç kaybımız olur diye soru sorup otuz ila kırk bin asker cevabını alınca bu fikirden vazgeçmişti. Turgut Özal'a göre Kürt sorunu silahla değil ekonomik ve demokrasiyle çözülür. O da beş on yıl sürerdi. Abdullah Öcalan ilk başta Turgut Özal'ın görüşme ayağına dümen yaptığını düşünmüştü. Hatta bu durumla ilgili Öcalan şöyle demiştir. Özal bu işi gerçekten çözmek istiyordu. Bana ilk haber gönderildiğinde bu işi çözelim, çözmek istiyorum diyordu. Ben buna fazla ihtimal vermiyordum. Bu bir oyundur diyordum. Fakat olaya Talabani girince Apo işi ciddiye aldı. Hatta söylentilere göre Turgut Özal Apo'ya altın bir kalem göndererek bu işi diplomayla çözelim mesajı vermiştir. Abdullah Öcalan da paranoyak bünyeyi terk ederek duruma olumlu yaklaşmıştır. Bu yüzden Özal Talabani aracılığıyla Öcalan'la görüşmeyi kabul ediyor. Öcalan bu fırsattan istifade ederek ateşkese hazırım deyince Özal bunu açık açık söylesin diyor. Bunun üzerine de Öcalan tek taraflı ateşkes açıklaması yapıyor. Fakat bu süre zarfında Başbakan Demirel ile anlaşamıyorlardı. Ateşkes bitmek üzereydi ama Turgut Özal biraz daha zaman isteyerek H D P'nin atası olan Halkın Emek Partisi'nden vekilleri Bekaa Vadisi'ne P K K ile görüşmeye göndermişti. İşte bu ortamda Turgut Özal af çıkarmayı düşünerek silah bırakanlara yeni bir fırsat sunuyor. Hatta eyalet sisteminden bahsediyordu. Bunun üzerine JITEM'in komutanı Cem Ersever ve birçok komutan durumdan şikayetçi oluyor ve devlete küsüyordu. Abdullah Öcalan için ise durumlar oldukça olumluydu. Ta ki... Ah. Bu şekilde bin dokuz yüz doksanlı yıllarda Cumhurbaşkanı Özal'ın etkisiyle P K K meselesinde söylem düzeyinde büyük bir değişim olsa da Özal'ın ölümüyle koca bir dönemde kapanmıştı. Bu tarihlerde devlet yetkilileri, özellikle siyasi parti liderleri P K K'nın silahlı mücadelesinin sona erdirilmesinde APO'nun merkezi bir role sahip olduğunu genel bir mütabakat içinde dile getirmişlerdi. Bunlardan en önemlileri Alparslan Türkeş ve Tansu Çiller'di. Alparslan Türkeş P K K konusunda oldukça mesai harcayan biriydi. Bunda milliyetçilik duygularının yanı sıra siyasi olarak sağlayacağı rantın da etkisi vardı elbette. Bu sebeple işin diplomasiyle çözülmesine tamamen karşıydı ve Özal'ın çözüm sürecini büyük bir hata olarak yorumluyordu. Türkeş'e göre P K K meselesinin kesin olarak çözülmesi elebaşları olan APO'nun ölümüyle mümkün olabilirdi. Tabi başka devlet adamları ise APO'dan sonra örgütün daha da radikalleşeceğini ve saldırılarını kat ve kat arttırarak durumun daha da kötü bir hale dönüşeceğinden korkmuşlardır. Ama ilerleyen süreçlerde Abdullah Öcalan kültünün tam anlamıyla oluşması Türkeş gibi milliyetçilikle yanıp tutuşan adamları derinden yaralamıştı. İşte bu andan itibaren iddialara göre Türkeş APO'nun kellesi için Veli Küçük ile anlaşma yaptı. Başka kaynaklarda ise APO'ya yapılan bu suikast tamamen devlet destekliydi.
Bu konuyla ilgili kaynaklar oldukça kısıtlı olduğu için uyarımızı baştan yapalım. Olayı anlatan kaynakta ise açık açık Veli Küçük denmese de kahramanımız için V K deniliyor. Ama kitaptaki V K karakterinin Veli Küçük olma olasılığı oldukça yüksek olduğu için bu konuda net konuşabiliriz. Zaten Veli Küçük de öyle reklam seven birisi değil. Yaşadıklarını hiçbir şekilde anlatmaz, sır küpü gibi bir adamdı. Hatta bu tarz olaylarla ilgili en son konuşmasını iki bin üç yılında Hürriyet gazetesine yapmıştır. Sonuç olarak Veli Küçük Öcalan operasyonu için hazırlıklarına başladı. O dönemlerde Suriye'de para her kapıyı açıyordu. Bu yüzden operasyonun gerçekleşebilmesi için paraya ihtiyaç vardı. Operasyonun bütçesi iki ila üç milyar lirayı buluyordu. Bu parayı Türkeş'ten temin etmek isteyen Veli Küçük bu konuda başarılı olamayınca selam verip borçlu çıktı ve kendi imkanlarıyla parayı ayarladı. on bir kişiden oluşan Veli Küçük'ün infaz timi bütün plan ve çalışmaları için Kilis'e geçti. Bu andan itibaren Kilis operasyonu yönetmek için merkez üssü olarak seçildi. Özellikle Kilis'in seçilme sebebi ise Suriye ile komşu olmasının yanı sıra yöre halkının Suriye coğrafyasını oldukça iyi bilmesi ve sınırı kolaylıkla geçebilmelerinden ötürüydü. Öyle ki pasaport ve vize sahibi olanlar bile Suriye'ye kaçak girmeyi tercih ediyordu. Ne de olsa oldukça kolay ve zahmetsiz bir işti. Böylece infaz timi buradan Suriye'ye geçerek Abdullah Öcalan'la ilgili istihbarat topladı. Ardından Lübnan'da yaşayan bir Türk'ten uzun namlulu silahlar temin ettiler. Daha sonra tekrar Şam'a döndüler ve ipucu aramaya başladılar. Özellikle istihbarat konusunda kaçakçıları kullanan operasyon timi para karşılığında çok kolay bir şekilde bilgi satın alabiliyordu. Suriye'de kaçakçılık ve pudra şekeri ticareti yapan her bir bireyin Apo ile irtibatı olduğu için timin işi oldukça kolaydı. Bu sırada Apo da Şam'da bir evde kalıyor, lüks içinde yaşıyordu. Korumasını Orta Doğu'nun en güçlü gizli servisi olan El Muhaberat üstleniyor, Suriye polisi de kendisini koruyordu. Suriye'de Apo'nun peşine düşen ekipten H D ise nefes kesen bu büyük takibi şöyle açıklıyordu. Apo'yu bir yıl boyunca profesyonelce takibe aldık. Geleni gideni çoktu. Zaman zaman dışarıya çıkıyor, korumaları etrafında çember oluyordu. Otomobille giderken de aynı güvenlik çemberi oluşturuluyordu. Çevrede epeyce sivil peşmerge gözcü vardı. Biz onları fark ediyorduk ama onlar bizi fark edemiyordu. Çünkü dersimizi iyi çalışmıştık. Operasyon timi suikast için ince eliyor, sık dokuyordu. Ortaya birkaç plan atılmıştı bile. Veli Küçük Apo'nun evine girebilen Kilisli bir kaçakçıyla bile anlaşma yapmıştı. Evet, o dönemlerde kaçakçıların hepsi Apo'ya araç veriyordu. Bu yüzden infaz timi kaçakçı kılığında içeriye girerek Apo'yu devre dışı bırakacaktı. Tabi bu bir intihar girişimiydi aynı zamanda. Neyse ki bunlara gerek kalmadı. Operasyon timi Apo'nun kaldığı daireye yüz metre uzaklıkta bir ev kiralamışlardı. Abdullah Öcalan sık sık balkona çıktığı için uzun namluyla işini bitireceklerdi. Plan tıkır tıkır işliyordu. Ancak on Aralık bin dokuz yüz doksan üç yılında gazetede çıkan bir haber bütün operasyonu alt üst edecekti. Haberde dönemin başbakanı Tansu Çiller'in açıklamalarına yer verilmişti. Çiller, Özel Harekat Dairesi'ne bağlı dört özel timin Abdullah Öcalan'ı vurmak için harekete geçtiğini belirtiyordu. Yani Türkiye en büyük düşmanına gizli bir operasyon içerisindeyken ülkenin başbakanı bunu kamuoyuyla paylaşıyordu. Kadınların dedikodu özelliğine bir günde küsmeyen Veli Küçük Çiller'in bu yorumunu art niyetli olarak görüyordu. Hatta Veli Küçük iki bin üç yılındaki demecinde eğer bu haberi bu gazeteye başbakan veriyorsa ben onun aklından şüphe ederim diyordu. Tansu Çiller'in bu muazzam gafından sonra Öcalan koruma çemberine alındı. Kilis'te bulunan Veli Küçük'e Şam'dan kötü haber geldi. Artık Apo'nun yanına kuş uçurtmuyorlardı. İnfaz timi kahroluyordu. Bu andan itibaren Veli Küçük operasyonun bittiğini anlasa da en ufak bir umut için beklemeye koyuldular. Ama Tansu Hanım bu harika gafından sonra boş durur mu dostlarım? Hayır.
Olaydan bir hafta sonra yine açıklama yaparak kıskaç daralıyor, Apo her an bitebilirdi diyordu. Operasyon elemanları haber karşısında rage geçiriyor, duvarları yumrukluyorlardı. Tansu Hanım altın gününün etkisiyle bir gün sonra yine ironik bir açıklama yaparak Apo çok küçük bir alana kıstırıldı ama daha fazla konuşamam deyince operasyon elemanları aynen şu hale büründü. Operasyonun Apo'ya sızdırılmaması için konuşma yapamıyorum sevgili basın mensupları. Biraz daha sabırlı olun. Lan karı sen bizle dalga mı geçiyorsun? Evet, İlber Hoca'nın da dediği gibi Türk siyasetinin en berbat siyasetçisi olan Tansu Çiller'in bu boş boğazlılığı operasyonun sona ermesine sebep olmuştu. Ama Tansu Hanım durur mu? Tabii ki hayır. Apo'nun siyasi yatırım açısından harika bir fırsat olduğunu çok iyi biliyordu. Apo'nun bedeni onu hem tek başına iktidar yapacaktı hem de ezeli rakibi Mesut Yılmaz'dan kurtulacaktı. Bu yüzden Tansu Çiller de Apo'nun kellesini istiyordu. bin dokuz yüz doksan altıda Başbakan Yardımcısı Tansu Çiller'in talimatıyla Apo'yu yeniden ortadan kaldırma operasyonu MİT'in Özel İstihbarat Dairesi Başkanı Mehmet Eymür'e verildi. Eymür operasyon için gerekli para da örtülü ödenekten sağlanmıştı. Bu yüzden parayla ilgili en ufak bir sorun yoktu. Eymür derhal çalışmalarına sıkı bir şekilde başladı. MİT, jandarma ve özel harekat personellerinden oluşan bir ekip toplayan Eymür bu gruba Yeşil Kod adıyla bilinen Mahmut Yıldırım'ı da transfer etmişti. Plan ve program yapan ekip Apo'nun kullandığı kırmızı Mercedes'ten ötürü plana Mercedes Operasyonu adını verdi. Operasyon daha başlamadan yine tuhaf bir şey oldu. Yine basın devreye girmişti ve operasyon için Suriye'ye timlerin gönderildiğini yazıyordu. Bu haberlerin kaynağı bu sefer öğrenilemedi. Basına bilgiyi kim sızdırıyordu muammaydı. Ama operasyon iptal olmayacak kadar ilerletilmiş, ekip Şam'a girerek bir tona yakın patlayıcıyı şehre sokmuşlardı. Gerekli hazırlıklar yapıldı ve bomba yüklü araç Apo'nun evine mümkün olduğunca yakın park edildi. Nefesler tutuldu. Apo'nun evi de bu süreçte dinleniyordu. O sırada bomba patladı ve Apo'nun sesi kesildi. Ankara bu haber karşısında sevinçten havalara uçuyordu. Ta ki Apo'nun sesini tekrar duyuncaya kadar. Evet, bomba patlamıştı ama Abdullah Öcalan bu suikasttan kurtulmuştu. Fakat Yeşil'in liderliğindeki infaz timi İstanbul'dan ikinci operasyon için yetki almışlardı. Öcalan Beka Vadisi'nde bir örgüt evinde P K K'nın kuruluş yılı için bir radyo konuşması yapacaktı. Binayı bombayla döşeyen ekip patlamayı yaptıktan sonra gerçeği sonradan öğrenecekti. Apo hiçbir zaman binaya gelmemişti. Yol üstündeyken bir anda karar değiştirerek geri dönmüştü. İşte bu olaydan sonra Apo'ya bilgi sızdırıldığına dair söylentiler başladı. Bununla ilgili bugüne kadar hiçbir şekilde net bir kanıt bulunamadı. Sonuç olarak MİT'in Beka operasyonu da başarısızlıkla sonuçlanmıştı. Yeşil Kod adlı Mahmut Yıldırım ise bu olaydan sonra depresyona girdi. Apo elimden iki kez kaçtı diye sağda solda başarısız olan operasyonları anlatarak suçu devlet yetkililerine atıyordu. Abdullah Öcalan ise defalarca kez suikastten kurtulduğu için iyice bir megalomana dönüştü. Ona göre Kürtlerin ilk ve tek atasıydı ve ona göre başlattığı bu bağımsızlık mücadelesi gün geçtikçe güçleniyordu. Tabi yakalanınca kardeşim benden önce de isyanlar var diye R yapacaktı ama hadi neyse. Sonuç olarak Türkiye'nin terörle mücadele programı hiçbir şekilde meyve vermiyordu. Devlet yetkilileri ve komplo teorilerinin kralı olan derin devlet çok mu başarısızdı? Yoksa P K K'nın varlığı onların işine mi geliyordu? Ben bir buçuk Adana'mı gömerken siz de bu soruya kafa yorun.
Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun.